Ne yapıyorsun anneciğim?
Bunu oynayalım.
Oo. Aferin, ben de oynayabilir miyim sen? Tamam, hadi birlikte oynayalım. Ne oynayalım?
Bunu oynayalım.
Tamam, karavan setine mi oynamak istiyorsun? Tamam, şuraya oturayım o zaman ben. Tamam mı? Yanına geleyim. Heh. Aa, Karen bunlar ne? Bir, iki, üç. Aa, renkli renkli çikolatalar. Bayram çikolatası mı yoksa bunlar? Kim getirdi Karen?
Bayancık arkadaşlar.
Sen mi getirdin?
Yok.
E kim getirdi kızım bunları?
Babam getirmiş olabilir.
Ama baban evde yok ki.
Evet yok.
Evet, nerede? Kim getirdi?
Demeye gitti demeye.
Ben de getirmedim anneciğim.
Ben de getirmedim.
Ne yapacağız?
Ben
Allah Allah.
ben ben.
Hadi ye bakalım.
Bakalım. Anne inşallah, İnşallah ciddidir.
Hadi umarım bir şey olmaz. İnşallah bir şey olmaz anneciğim. Hadi ye bakalım. Böyle bulduğun şeyleri yiyorsun evde. Kim bıraktı acaba ya? Ye ye güzelce. Güzel mi? Ah, ah ne oldu?
Uh-oh.
Aa, Karen. Aa, Karen bayıldın mı? Karen. Karen. Uyan. Gıdıklayayım bakayım. Aa, uyanmıyor da ya. Karen. Ya ben sana yeme dedim ya. Of. Karen. Ya ne yapacağım ben şimdi ya? Kimse de yok evde. Of. Karen. Allah Allah. Of, bu çikolatalar sihirli miymiş ya? Bayıldı. Karen. Karen. Ya benim bir tane sihirli değneğim vardı. O nerede acaba? Onu bulmam gerekiyor hemen. Of, nerede acaba ya? Beni ayıltmam lazım. Onunla ayılır mı acaba Karen? Benim sihirli değneğim nerede? Ah, buradaymış, buldum. Bakayım ayılacak mı? Hokus pokus. Hah, Karen. Bir şey söyleyeyim mi? Bayıldın sen.
Hı hı.
Evet. Ama onları yeme işte, yeme. Bayılıyorsun sonra Karen. Saçlarım bile bozuldu ya.
İnşallah bundan bayılmam.
Ama anneciğim yiyorsun sonra bir şeyler oluyor. Korkuyorum ben ya. Karen bence yememelisin anneciğim.
Anne çok güzel.
Çok güzel ama yememelisin. Ben sana çikolata veririm başka, olmaz mı? Ya yeme. Ya yeme. Ya. Bak gülüyor. Hoşuna mı gidiyor? Ama ben çok korkuyorum. Of ya, çok korkuyorum ben Karen ya. Yeme şunları. Bak yine bir şey oldu. Aa. Karen ne oldu? Bayıl Aa, bayılmamış. Ne oldu kız? Aa, uyur gezer oldu şimdi de. Karen. Aa, yine bayıldı. Ya Karen ne yapıyorsun sen ya? Hop bak. Bak yine kalktı.
Uh-oh.
Bak bak bak, uyur gezer oldu yine. Aa, Karen. Aa. Deli deli yaptı kendini ya. Gülüyor musun sen bir de uykunda? Hem uyuyorsun hem gülüyorsun. Bu nasıl bir şey böyle? Çok değişik bir şey oldu bu ya. Of. Ah.
Aa bakayım. Heh. Ne yapıyorsun? Oyuncak mı oynayacaksın bu halde? Aa bir de yere atıyor oyuncakları. Aa bakayım. Karen uyan uyan Karen. Aa hem gözü kapalı. Hey, evi dağıttı. Ya Karen yapma, kırılacak onlar, yapma. Ya Karen yapma yapma. Hay tamam tamam tamam. Dur bekle bekle. Şimdi hemen şu sihirli değneğim vardı benim. Hemen düzelteyim ben bunu. Hokus pokus. Oh ayıldım. Karen neler yaptın farkında mısın?
Şimdi bir tane kaldı.
Hayır yemeyeceksin daha. Bir şey söyleyeceğim. Neler yaptığının farkında mısın sen? Farkında mısın? Bir bak. Bir bak her yeri nasıl dağıttın. Bir bak. Bak nereye dağıttın. Gördün mü? Gördün mü Karen? Hep böyle bunları yediğin için oldu. Bence yememelisin daha. Bence yememelisin artık. Yeterli. Yeme kızım lütfen. Yeme anneciğim ya. Ama korkuyorum. Karen korkuyorum anneciğim. Bak yine bir şey olacak. Tamam sihirli deneyimiz var, düzeltiyoruz ama yapma yani. Korkuyorum ya düzeltemezsem. Karen. Bak ha, dinlemiyordu ya. Çok mu tatlı? Çok mu tatlı? Ama ben sana tatlı çikolatalar veririm anneciğim.
Neredeyim ben? Kimim ben?
Ne oldu? Ne oldu?
Uh-oh.
Neredeyim ben?
Nasıl neredeyim ben? O ne demek öyle? Karen?
Ben kimim?
Aa, Karen sen Karen'sin Karen. Duymuyor musun beni? Karen. Aa, hatırlamıyor musun kızım beni? Kızım. Annenim ben Karen. Karen sen Karen'sin. Burası senin evin anneciğim. Bak bunlar senin oyuncakların.
Benim evime tuttu.
Kızım burası.
Annem çağırdı.
Anneciğim ben annenim zaten. Burası senin evin Karen. Karen. Aa, lütfen. Karen. Hatırlamıyor musun kızım beni? Aa, burası senin evin anneciğim. Bak burası senin oyuncakların. Oyuncak evin var. Bunlar senin oyuncakların. Sen Karen'sin. Kız. Karen. Aa bak ne yapıyor? Kızım e, bak yapma. Yapma, top atma, evde top oynanmaz. Karen. Hayır hayır hayır. Aa, sakın sakın basma. Bak ya dağıtıyor her yeri. Karen bir şey söyleyeceğim. Bir bak bir bak. Hayır basma ona, kırılır. Kırılır. Şşt, sonra çok üzülürsün ama. Hatırlamıyor musun sen? Anlamadım.
Beni evine götür, evine götür.
Yapma öyle, ayaklarını acı. Kızım burası zaten senin evin.
Ben annemi götüreyim.
Ya benim sihirli değneğim vardı. Kızım ben annenim zaten. Buradayım.
Ben annemi istiyorum.
Aa hafızanı mı kaybettin sen? Benim sihirli değneğim nerede? Heh, burada. Şimdi hemen düzeltiyorum seni. Bir daha da o çikolatalardan yedirmiyorum. Hokus pokus. Karen. Karen sen misin?
Evet.
Bakayım. Hatırlıyor musun beni?
Evet.
Burası senin evin. Karen hafızanı kaybetmiştin az önce, biliyor musun?
Alışım mı?
Evet. Ben kimim diyordun. Evime gideceğim. Annemi istiyorum diyordun. Ya.
Çok korktum Karen.
Çok güzel.
Hayır, yemiyorsun artık. Bunları atıyorum. Bunu da yemiyorsun artık. Ben sana başka çikolata veririm, tamam mı? Bir şey söyleyeceğim. Bu çikolataları bize kim getirdi? Hı? Çikolataları kim getirdi?
Biliyorum ben. Bana atıyor.
Evet, tabii ya. Bak hem de renkli renkli. Anlamalıydık, onun kıyafeti gibi Karen.
Hı hı.
Ama neden getirdi ki? Niye böyle bir şey yaptı bize?
Bir çikolata yapmış gitmiş.
Hayır, çikolata bende bende. Alıp gitmedi onu. Şimdi bak şöyle yapalım. Ne yapalım biliyor musun?
Hı hı.
Bu sihirli değnekle ben o palyaçoyu getireceğim. Tamam mı anneciğim? Ve bir daha böyle bir şey yapmamasını söyleyeceğim. Çok ayıp ya. Ben çok korktum. Ya düzelemeseydi ne olacaktı Karen?
Aa, bana değil yapıyor.
Hayır, gelmedi daha, ben getireceğim. Onları palyaço da yapmadı. Sen yaptın. Uyur gezer olmuştun, hatırlamıyor musun?
Hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun? Hani hatırlamıyordun? Dur palyaçoyu getirelim şuraya. Bekle.
Ben geleceğim.
Hokus pokus. Heh.
Bana ki.
Palyaço. Bak gülüyor bu Karen, bir şey yapmıyor.
Bana ki.
Hep gülüyor bu ya.
Bunun çikolatayı getirdi.
Baksana o getirmiş çikolataları da işte. Niye bize böyle çikolatalar getiriyorsun?
Bir de kafayı oynuyor ya.
Gülüyor Karen, gülüyor. Başka hiçbir şey yapmıyor bu. Hep gülüyor ya. Şuna bak.
Bir de böyle düşüyor ya.
Hayır, düşmüyor. Sadece gülüyor. Baksana.
Ayaklarını ben yapacağım.
Bak. Lütfen bize böyle kendi elbisen gibi çikolatalar bir daha getirme. Tamam mı? Karen değişik değişik şekillere giriyor senin yüzünden. Çok korktuk biliyor musun? Aa, hafızasını kaybetti. Ondan sonra uyur gezer oldu. Ben neredeyim demeye başladı. Değişik değişik hallere girdi ya.
Bu, bu da almışını kaybetmiş.
Hafızasını mı kaybetti? Yolunu kaybetmiş o yolunu. Bizim eve gelip gelip duruyor baksana. Artık yeterli.
Dur ama bunu değil bence.
Evet, al çikolatanı da, tamam mı? Ver çikolatasını da Karen gitsin artık.
Almıyor da ya.
Almıyor, evet, sadece gülüyor. Gülmekten başka hiçbir şey yapmıyor. Vereyim ona çikolatasını. Heh. Tamam mı? Al buradan çikolatanı. Bir daha da bizim evimize gelmiyorsun. Seni sihirli değnekle gönderiyorum.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Karen. Karen bu palyaço gülüp duruyor. Başka da hiçbir şey yapmıyor. Bize sihirli şeyler getiriyor. Al kızım sen gönder bunu.
Bu da bakış,
Dur bak şuradan. Bekle, çok uzaktasın. Heh, buradan.
bakış, bakış.
Oh gitti ya. Ay çok sevindim Karen, çok korkmuştum. Karen bir şey söyleyeceğim.
Ama belki bunu da atayım böyle.
Bir daha onu at, bir daha lazım olabilir. Karen bir şey söyleyeceğim. Bir daha öyle gördüğümüz bildi-, bilmediğimiz şeyleri yemiyoruz, tamam mı?
Evet, bir de çok diyelendim ya.
Evet, ben de çok sinirlendim Karen ya. Bir daha yeme, tamam mı böyle şeyler? Ve bana söyle. Tamam mı? Ben sana çikolata veririm. Tamam mı anneciğim? Tamam. Şimdi oyuncaklarını topluyorsun ve oynamaya devam edebilirsin.
Tamam.
<laughs> Hadi.